Hepinize selamlar dostlar. Ark VALGUERO'nun yeni bölümüne hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Önceki bölümde birkaç şey oldu, sorun oldu. Tek Rex'e yetmiştim 170 level. Ya OBS hata vermiş falan. Ses almamış. Ne oyunun sesini ne de benim sesimi almış. Buna çok üzüldüm açıkçası. Bir tane 170 level hayvan eğittiğim bölüm gitti yani. Ama telafi etmek için şey yapacağız. Wyvern yumurtası çalacağız. O halde başlayalım vakit kaybetmeden. Şununla başlayabiliriz. Zaten Griffin'e geldim, beni yakalayamazlar. Çoğu da dışarı kaçtığı için bu hayvanların. Ya Allah, Griffin yumurta çalamama videosu. Lan yemek yemenin sırası değil. Yavaşlatıldık. Donacağız. Şöyle hadi az kaldı. Hayır. Hayır. Yanıyorum. Bir an şey yaptım ya. Saptım. Bakayım bari. Güzel bir şey. 165 levelmiş. Neyse bu riskedeydi. Lan benim bütün hayvanlarım üstümdeymiş ya. Neyse. Neyse sorun yok. En azından hepsini dışarı çıkarttık. Bunların da target çok hızlı değişiyor. O halde bir tane daha yumurta çalalım. Bu yumurta iyidir. Aa, yavaşlattı. Şöyle iyi bir dalış yapmam lazım. Kaçmak için. Tamam. Uzun bir dalışla kaçabiliyorsunuz bunlardan. Bakalım bunun leveli kaçmış. 50 levelmiş. Bu niye gitsin? Şöyle ateş ejderhası da çalalım bir tane ya. Şöyle. Umarım burada bir sıkıntı yaşamayız. Bütün değerli hayvanlarımız üstümüzde çünkü. Ya yaşamayız ya. Direkt şuradaki yumurtalarla başlayalım hem de. Bence. Hı. Aldık. Yakma hasar çok veriyor ya. Çok fazla hasar veriyor yakma. Şuraya böyle gidelim.
Ya burası mağaranın sonu. Daha aşağıda bir yerde yuva vardı ya. Hayır, burada yok. Oraya inemeyiz. <laughs> Keşke inebilsek. Hayır. Şurada. Şurada yuva var. Tamam. Buradaki yumurtayı alalım. Zaten bir kere yere iniyor. Ben niye iki defa space'e basıyorum? Al. Tamam. Griffin'im neredeyse çok... Ya ben niye konuşamıyorum bugün ya? Ben yemek yemenin sırası mı ya? Üf. Okey. Şöyle gidelim. Burada bir şey var mı? Sıcaktan öleceğiz. Bir kere daha dolaşalım. Alabildiğimiz kadar yumurta alalım, çıkalım bence buradan. Çünkü bir daha girmek istemiyorum buraya açıkçası. Alsana. Tamam, bir çıkalım bence buradan artık. Neyse, hiçbir zarar görmeden çıkabildik en azından. Şöyle çıkışlara şunlarla bulaşmazsak. Şunlara. Tamam. Sonraki bölümde ne yapalım sizce? İsterseniz şey yapabiliriz. Tek Rex mutasyonu. Güzel olur aslında. 170 level Tek Rex 70'lik. Ona bir dişi buluruz. Düşük level. Yüksek level erkeğin statında bir tane şey çıkartırız. Dişi çıkartırız. Çiftleştiririz öyle. Ya Giga filan spawn olmuyor haritada ya. Gerçi 3-4 tane spawn location var da. Gene de spawn olmuyor. Hemen bu Wyvern'ları çıkartalım. Wyvern. Drop gördük mü kaçırmayız. Siz de kaçırmayın. Bence kaçırın. Gel şunu alayım da. Biliyorsunuz şey var. Valguero ekstra bot var. Haritada Reaper falan var yani. En azından bir işimize yarayabilir. İhtimal var yani. Ateş ejderhası yumurtalarına bakmadık. 25, 55, 55. Kötü oldu bu ya.
Ne? Anlayan anlar şimdi. Ne dedim ya, anlayan anladı şu an. Bari en azından güzel bir Ice Wyvern'ın yumurtası çaldık. Çok soğuk. Klima var kardeşim, nasıl? Hı. 3 dakikası var bunun. Tamam, o halde o zamana kadar konuşalım. Ya benim çarpanlar normalde yüksek kalıyordu. Niye? Sürekli düzenlemeyi unutuyordum arkadaşlarla vesaire oynadığım için. Onları düzelttim. Geçen bölümde eğittiğimiz tek Rex bu işte. 342 level. TP çarpanını yüksek unuttum yanlışlıkla. O yüzden max level oldu. Alabileceğinin max level oldu. 42K can işte. Şöyle bir vuruşta kaç vuruyor? 1200 vuruyor. 1800 vuruyor. İşte böyle iş. Bence 170 level tek Rex'e göre iyi yani. Benim çarpanlar da biraz yüksek. O da o yüzden canı o kadar fazla bu arada. Yoksa bu kadar fark etmiyor açıkçası. Yavrularını alırsa 3K vurur bu arada. Yavrularla. Yavrularla 3K vuracaktır. Şu Rex'in dönme sorunu var ya. Belki Spinon Rex'e kıyasla tek avantajı olabilir. Emin değilim. <coughs> Bu videodan sonra da Ultimate şey yapacağım, başlayacağım. Ya, gerçi hangi harita olacağına karar vermedim. The Island mı olsun, Scorched Earth mı, Aberration mı, Extinction mı, Gen 1 mi, Gen 2 mi, artık her neyse. Çünkü bütün mapler var. Merdiven altı indirdiğimiz için. Şöyle yumurta çıkmıştır artık. Bakalım. Çıkmamış. Kaç dakikası var? 1 dakikası var. O halde ne anlatabilirim ki? Aklıma hiçbir şey gelmedi şu an.
Aklıma hiçbir şey gelmiyor. Ha, şey bir oyun hakkında başka bir oyun hakkında konuşalım. RDR2 aldım, tamam mı? İndirimdeyken RDR2 aldım. Girdim oyuna. Çok oyunculuğa girmişim galiba. İki moda girmemişim. Bilmiyorum, hiçbir fikrim yok. Şey oldu. 25 dakika falan karakter oluşturmakla uğraştım zaten. Çok oyunculu girdiğim için galiba. Ondan sonra abi trenden bir kişi bana bir şey sıktı. Patladı direkt karakter. Sonra Alt F4 çektim çıktım yani. 25 dakika şey var. 25 dakikam var RDR2'de. Adam olun bak. Ha, çıktı yumurtadan. Okey. Sana etleri atalım. Ya da sen önce buradan bir çıkaralım da. Sıkışma sonra burada. Tamam. Etler kalsın orada, boş ver. Önemi yok. Gerçi bu balkon küçük kaçar buna. Buraya atalım bence. Şöyle etini de verelim. Aa, ben niye et veriyorum buna? <laughs> Vallahi <laughs> akıl kalmamış ya. Akıl fikir kalmamış. Hiçbir şey kalmamış. Ya şuradan Gen 2 net. Okey. Polimer falan lazım bana. Metal. Geri kalan şeyler vardır zaten. Zıp. Obsidyen lazım. Odun lazım. Çimento harcı. Obsidyenim yok ki. Bari diğer şeyleri hazırlayayım. Çimento harcı, odun lazımdı. Atalım. Obsidyen de kasalım hemen. Nerede oluyordu la obsidyen burada? Şurada oluyordu. Şuralarda olması lazım.
Ha, burada yok muydu? Yok muydu ya? Yanlış hatırlıyorum demek ki. O petrol şeyi vardı burada, damarı vardı, doğru. Var, şuraya gidelim. Hemen mamutlardan nerf yediğimize göre şuraya obsidyen olması lazım. Yani daha sonuçta burası. Değil mi? Obsidyen yokmuş. Burada da mı yok ya obsidyen? Nereden bulabiliriz? Nereden bulabiliriz? Ah, burada var. Bayağı bir kasalım. Dişi ejderha bayıltmamız lazım. Ejderha sütü için. Ben de zaten yavruların yemek tüketimi çok düşük. Ama gene de şey yapacağım ya. Bari onu göstermiş olurum. Kırmızı drop gördük mü kaçırmayız. Bakayım. Ulaye eğri. Okey. Orada kırmızı beyaz bir şey görünce ne dedim, Diplo'ymuş ya. Şükran günü ya. O yüzden şey var. Her şey rengarenk çıkıyor. Bu tarafa doğru gidecektik ya. Ben nereye gidiyorum? Redwood'a doğru gidiyorum ben. Of, boynum ağrıyor ya. Bende şey zıpkın var mı benim üstümde? Yokmuş. Ejderha sütü için ya şey yapacaksınız. Alfa Wyvern'ı keseceksiniz ya da dişi bir ejderhayı bayıltacaksınız. İkisinden biri. Artık hangisi daha kolay geliyorsa size. Yok, Zıpkın. Bir dakika. Net. Zıpkın alalım. Bunun için ne lazımdı? Leaf, metal külçe, polimer. Şu an 5 tane yapalım. <coughs> Pardon. Tamam. Gidip bir ejderha bayıltalım. Net olduğu için çok kolay şey yapacağız. Çoklayan dartımız da var. Hemen direkt yere yığılacak. Netle. Ağız ağla saracağız gene. Bir dakika süremiz oluyor zaten. Bir dakikada da bayıltırız zaten. Şoklayan dartımız var. Tüfeğimiz de güçlü. Hemen şu dağın arkasına doğru. Niye bu kadar renkli diplo çıkıyor hiçbir fikrim yok. Evet, şimdi çok fazla yan yana var burada. Bir tane yalnız bulabilir miyiz? Bulabildik. Buradan kaçsın sen? Erkekmiş. Erkek süt vermeyeceğine göre yalnız gezen de yok ki. Bu olmadı. Şunu peşime takabilir miyim? Sen nesin? Dişi. Tamam. Sen gel. Bunu 1v1 gelmesini sağlamaya çalışacağım. Tamam. Bırak lan onu.
150 levelmiş ya bu da. Ha, bayıldı. Sıfır vuruyorum bana farkındaysın. Çarpılmış mamut. Pıt. Bir tane daha. Bir tanecik daha, tamam. Şundan sütleri alalım. Açalım. Seni öldüreceğim. Öldüremeyeceğim seni. <laughs> Okum yetmez. Az okum var zaten. 5 tane milk yeter mi? Bence yetmez. Erkekmiş bu. Ya yeter ya zaten tüketimi az olduğu için. Şimdiye büyümüştür bile o bence. Bir milk ne kadar doyuruyordu? Emin değilim. Bu bölüm biraz etrafa git gel git gel oldu da neyse, önemi yok. İzleyen izliyor zaten, ben sevim. Okey. Artık sık atmaya bir çalışacağım videoları. Ama yani sürekli bir sorun oluyor ya. Geçen şeyde de işte OBS hiçbir sesi almamıştı. Ses şeyi bozulmuştu OBS. Tamam, şunu atalım. Yürüyüşe çıkmak istiyor, gel. Ya bunun ilgisi geç kaldı ya. Yürüyemiyor ki. Olmadı bu. İlgisi daha da geç kalacak. Neyse, açlığını fulledi en azından ejderha sütü topladığımız. Daha da varmış. 3 tane varmış. Ne istiyorsun? Gel. Tekte %100 ilgi alır inşallah ya. Almazsa bizim için sıkıntı. Kaç? %50 aldı. Kötü oldu bu. 5 dakikada büyür müsün sen? Neyse hadi bu büyüsün. Kaydı o zaman tekrar başlatırım.
Aa, son şöyle 5 saniye kala bir kucaklaşma istedi. Öyle verdim yani. Kaydı tekrar başlatmaya bile falan şey olmadı. Öyle odaklandım ki. Her neyse. Health böyle. HP 8K böyle. Bakalım parası orada, deneyelim ilk vuruşumuzu. 95 mi? Okey. 381. Yani bunun avantajı yavaşlatmasıydı zaten de. Bir can verince 800 geliyor. 10K yapalım o halde. Geri kalan hasar. Yani Lightning en iyisi ya. Lightning adamdır. Gerisi yalan benim için. Ya çok, çok çabuk staminası bitiyor bunun da ya. Bir üfleyince staminası gidiyor. Bakayım kaç dakika olmuş. 22 dakika. Yani bence yeterli. O halde şurada videoyu kapatalım. Bu bölümde bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.